Merhaba dostlar. Bugün çok hassas ama bir o kadar da önemli bir konuyu ele alıyoruz. Kadın sadakatsizliği ve bunu gösteren psikolojik işaretler. İlişkilerde güven en değerli temeldir. Ancak zaman zaman bu güveni sarsacak davranışlar ortaya çıkabilir. Erkekler çoğu zaman bu işaretleri görür ama ya önemsemez ya da yanlış yorumlar. İşte bu noktada psikoloji bize çok değerli ipuçları sunar. Sadakatsizliği anlamak için bazen büyük kanıtlara gerek yoktur. Kadının davranışlarındaki küçük değişiklikler, duygusal kopuşun veya gizlenen bir şeyin işareti olabilir. Burada önemli olan aceleci sonuçlara varmamak, gözlem ve sağduyuyla hareket etmektir. Çünkü her değişim sadakatsizlik anlamına gelmez ama bazı işaretler tekrarlandığında dikkate alınmalıdır. Stoacı bakış açısıyla da konuya yaklaşmak gerekir. Stoacılar der ki, gerçeklerden kaçma, onları olduğu gibi gör. İlişkilerde de bu ilkeyi uygulamak gerekir. Görmezden gelmek ya da aşırı şüpheyle hareket etmek yerine dengeyi korumak esastır. İşaretleri doğru okumak hem kendimizi hem de karşımızdakini daha bilinçli değerlendirmemize yardımcı olur. Stoacı Yol kanalı olarak bu videoda sizlere kadın sadakatsizliğini anlamanızı sağlayacak 6 yanılmaz psikolojik işareti aktaracağız. Bu işaretleri öğrenerek hem ilişkilerinizi daha sağlıklı yönetebilir hem de yanlış anlamaların önüne geçebilirsiniz. Eğer bu anlattıklarımız size faydalı gelirse yorumlara stoacı Yol yazmayı unutmayın. Bir ilişkide en güçlü bağ duygusal yakınlıktır. Kadın sadakatsizliğinin en belirgin işaretlerinden biri ise bu yakınlığın ani ve açıklanamayan bir şekilde zayıflamasıdır. Kadın eskiden paylaştığı konuları artık paylaşmaz, ilgisini geri çeker ve erkeği hayatının dışında tutmaya başlar. Erkek için yoğunluk ya da yorgunluk gibi bahaneler ikna edici görünse de bu mesafe sık sık tekrarlandığında psikolojik bir işarete dönüşür. Basit bir örnek verelim. Kadın eskiden gün içinde yaşadığı en küçük olayları bile anlatırken artık susmayı tercih ediyorsa burada bir değişim vardır. Erkek demek ki artık konuşmak istemiyor diye düşünür. Ama psikolojiye göre bu duygusal bağın zayıfladığına işarettir. Bir başka örnek fiziksel yakınlıktan da anlaşılır. Önceden el ele tutuşmayı seven bir kadın artık bundan kaçıyorsa, sarılmalardan ya da basit temaslardan uzak duruyorsa, bu da mesafenin işaretlerinden biridir.
Bu noktada mesele sadece fiziksel temas değil, duygusal bağın da geri çekilmesidir. Stoacı bakış açısıyla bu durum şöyle açıklanabilir. Stoacılar dışarıda olup biten olayları değil, o olaylara verdiğimiz anlamları yönetmemiz gerektiğini söyler. Burada da mesele soğuk davranıyor gerçeğini inkar etmek değil, nedenini sağduyuyla araştırmaktır. İhmal mi var, yoksa gerçekten güveni zedeleyen bir durum mu yaşanıyor? Psikoloji araştırmalarına göre sadakatsizliğe yönelen bireylerin %70'i ilk işaret olarak partnerlerine duygusal mesafe koymaya başlar. Çünkü duygusal enerji artık başka birine yönelmiştir. Kadın için bu durum bilinçli ya da bilinçsiz şekilde ortaya çıkar. Ama erkek bunu fark etmekte çoğu zaman gecikir. Somut bir örnek daha düşünelim. Kadın eskiden bir tartışmadan sonra hemen barışmaya çalışırken artık geri çekiliyorsa, nasılsa önemi yok diyorsa, bu da duygusal kopuşun işaretidir. Erkek için bu olgunluk gibi görünebilir ama aslında duygusal bağın zayıfladığının göstergesidir. Bir diğer ayrıntı, bu mesafenin çoğu zaman açıklanamayan gerekçelerle gelmesidir. Kadın yoğun çalışıyorum ya da kafam dolu diyerek uzaklaşır ama bu yoğunluk sürekli hale gelirse bunun altında başka sebepler aranmalıdır. Sonuç olarak ani ve açıklanamayan duygusal mesafe sadakatsizliğin en güçlü psikolojik işaretlerinden biridir. Zeki bir erkek bu işareti göz ardı etmez, sağduyuyla gözlemler, acele etmeden ama gerçekleri de reddetmeden ilişkiye yaklaşır. Çünkü sadakatsizlik çoğu zaman önce kalpte başlar, sonra davranışlara yansır. Kadın sadakatsizliğinin dikkat çeken işaretlerinden biri de günlük alışkanlıklar ve rutinlerdeki ani değişimlerdir. İnsan davranışları genellikle düzenlidir. Kişi belli bir alışkanlığı kolay kolay terk etmez. Ancak bir anda rutinlerin değişmesi, özellikle de bu değişim mantıklı bir açıklamayla örtüşmüyorsa, bu durum psikolojik olarak dikkate alınması gereken bir sinyaldir. Basit bir örnek verelim. Kadın her akşam düzenli olarak ailesiyle vakit geçirirken artık sık sık dışarı çıkmaya başlamışsa ve işim çıktı, arkadaşlarımla buluştum gibi gerekçeler öne sürüyorsa, bu değişiklik göz ardı edilmemelidir. Erkek, sosyal çevresi genişledi diye düşünebilir ama süreklilik kazanan bu farklılık ilişkideki duygusal bağın yerini başka bir şeyin aldığını gösterebilir. Bir başka örnek de teknolojik alışkanlıklar üzerinden verilebilir. Kadın eskiden telefonunu açık bırakırken artık sürekli yanında taşıyor ya da şifrelerini değiştiriyorsa bu da alışkanlıklarda açıklanması güç bir değişimdir. Elbette herkesin mahremiyet hakkı vardır ama ani ve sebepsiz şeffaflık kaybı psikolojik açıdan dikkat çekicidir. Stoacı bakış açısıyla burada yapılması gereken şey paniğe kapılmak yerine gözlem yapmaktır. Stoacılar der ki, Olaylar seni değil, onlara verdiğin anlam seni sarsar. Erkek burada sadece alışkanlıklardaki değişimi not etmeli, hemen hüküm vermemelidir. Çünkü her değişim sadakatsizliği göstermez. Bazen sadece kişisel bir yenilenme isteği de olabilir. Psikoloji araştırmalarına göre sadakatsizlik yaşayan kadınların büyük kısmı rutinlerini bilinçsiz şekilde değiştirir. Çünkü zihinsel enerji başka bir alana yöneldiğinde mevcut düzende aksaklıklar başlar. Örneğin eskiden düzenli olarak partnerine mesaj atan bir kadın artık unutur. Çünkü zihinsel odağı başka yerdedir. Somut bir örnek düşünelim. Kadın yıllardır sevdiği bir hobiyi bırakıp aniden yeni bir uğraşa başlıyorsa ve bu uğraşı sürekli gizemli bir şekilde açıklıyorsa, erkek için bu dikkate alınması gereken bir durumdur. Buradaki mesele hobi değil, değişimin açıklanamayan niteliğidir. Bir diğer ayrıntı da bu değişimlerin genellikle bir bütün olarak gelmesidir. Yani sadece tek bir alışkanlık değil, uyku düzeninden arkadaş çevresine kadar birçok alan etkilenebilir. Bu zincirleme değişim, sadakatsizliğin psikolojik alt işaretlerinden biridir. Sonuç olarak kadınların alışkanlıklarında ve rutinlerinde gözlemlenen ani değişimler sadakatsizliğin güçlü bir göstergesi olabilir. Zeki erkek bu işareti görmezden gelmez ama aynı zamanda aceleci kararlar da almaz. Çünkü gerçekleri görmek için önce gözlem, sonra sağduyulu değerlendirme gerekir. İlişkilerde sadakatsizliğin en net görülen psikolojik işaretlerinden biri iletişimdeki soğukluk ve kaçınmadır. Kadın önceden paylaşmayı sevdiği konuları konuşmamaya başlar. Sorulara kısa, yüzeysel cevaplar verir ve detaylardan kaçınır. Erkek için bu yoğunluk ya da keyifsizlik gibi görünebilir ama tekrar eden bir durum olduğunda duygusal bağın zayıfladığını gösterir. Basit bir örnek verelim. Kadın eskiden gününün nasıl geçtiğini uzun uzun anlatırken artık normaldi ya da bir şey yok gibi kısa cevaplar veriyorsa bu iletişimdeki kopukluğun işaretidir. Bu soğukluk ilişkide paylaşımın azalmasıyla birlikte şeffaflığın da kaybolduğunu gösterir. Bir başka örnek de tartışmalarda karşımıza çıkar. Eskiden sorunları çözmek için konuşmayı tercih eden kadın artık sessizleşiyor ya da konuşacak bir şey yok diyorsa bu da kaçınma davranışıdır. Psikolojiye göre bu tür tepkiler duygusal enerjinin başka bir yere yönlendiğini gösterir. Stoacı bakış açısıyla bu işareti değerlendirirken öfkeye kapılmadan gözlem yapmak gerekir. Stoacılar insanın kontrol edemeyeceği şeylere odaklanmamasını öğütler. Erkek iletişimdeki bu soğukluğu fark ettiğinde neden böyle davranıyor sorusunu sakinlikle sormalı, ani suçlamalardan kaçınmalıdır. Çünkü yanlış yorumlanan bir işaret ilişkide gereksiz çatışma yaratabilir.
Psikoloji araştırmaları, sadakatsizlik yaşayan kadınların %60'tan fazlasının partneriyle iletişimini bilinçsizce sınırladığını gösteriyor. Çünkü suçluluk duygusu ya da dikkatleri üzerine çekme korkusu iletişimi azaltmalarına neden oluyor. Bu da erkek için soğuma gibi algılanıyor. Somut bir örnek daha düşünelim. Erkek kadına "Bugün neler yaptın?" diye soruyor. Kadın eskiden detaylı anlatırken artık sadece "Bir şey yapmadım" deyip konuyu kapatıyor. Bu durum iletişimdeki kaçınmanın en basit ama en güçlü örneklerinden biridir. Bir diğer ayrıntı bu soğukluğun genellikle fiziksel dilde de kendini göstermesidir. Kadın göz temasından kaçıyorsa, kısa cümlelerle geçiştiriyorsa, telefon ya da başka meşguliyetlerle ilgileniyorsa bu da iletişimden kaçındığının açık göstergesidir. Sonuç olarak iletişimde soğukluk ve kaçınma, sadakatsizliğin en önemli psikolojik işaretlerinden biridir. Zeki bir erkek bu işareti gördüğünde suçlama yerine gözlem yapar, sabırlı olur ve kadının davranışlarının ardındaki nedeni anlamaya çalışır. Çünkü çoğu zaman gerçek kelimelerden çok sessizlikte gizlidir. Sadakatsizlik belirtilerinden biri de kadının fiziksel görünümüne olan ilgisinde ani ve belirgin bir artıştır. Elbette her kadın kendine bakmayı, güzel görünmeyi sever. Ancak psikolojiye göre özellikle ilişkide bir dönem boyunca bu konulara fazla önem vermeyen bir kadının birdenbire dış görünüşüne yoğun ilgi göstermesi dikkate alınması gereken bir işarettir. Basit bir örnek verelim. Kadın eskiden işe giderken sade bir şekilde hazırlanırken artık makyajına, kıyafet seçimine, saçına her zamankinden fazla özen gösteriyorsa ve bunu açıklamakta zorlanıyorsa bu durum yeni bir odak noktasına işaret ediyor olabilir. Erkek için kendine bakmaya başladı. Bu güzel bir şey gibi görünebilir ama değişimin nedeni sorgulanmalıdır. Bir başka örnek de giyim tarzındaki değişikliktir. Kadın önceden daha rahat ve gündelik kıyafetler giyerken birdenbire daha dikkat çekici ve özenli kombinler yapmaya başlıyorsa, bu da ilişkide yeni bir motivasyon kaynağı olduğunu düşündürebilir. Psikoloji araştırmaları, sadakatsizliğe yönelen bireylerin görünüşlerine daha fazla yatırım yaptığını ortaya koyuyor. Stoacı bakış açısıyla burada yapılması gereken aşırı şüphe yerine gerçekçi gözlem yapmaktır. Stoacılar dışarıdaki işaretleri görmezden gelmemeyi ama duyguların kontrolünü kaybetmemeyi öğütler. Yani erkek bu değişimi fark etmeli fakat paniğe kapılmadan neden sorusunu akılcı bir şekilde sormalıdır. Somut bir örnek düşünelim. Kadın eskiden spor salonuna gitmek istemezken birdenbire spora başlamış ve dış görünüşüne yoğun ilgi göstermeye başlamışsa bu da bir işarettir. Elbette bu olumlu bir alışkanlık olabilir ama aynı zamanda duygusal enerjinin başka birine yöneldiğinin habercisi de olabilir.
Bir diğer ayrıntı da bu özen artışının genellikle gizlilikle birleşmesidir. Kadın yeni aldığı kıyafetleri ya da yaptığı bakımı fazla açıklamıyorsa, öylesine diyerek geçiştiriyorsa bu durum şüpheleri artırır. Çünkü kadın aslında bu özeni partneri için değil, başka bir motivasyon için göstermektedir. Psikolojiye göre görünüşe ani özen artışı çoğu zaman beğenilme ihtiyacı ile bağlantılıdır. Bu ihtiyacın partner yerine başka birine yönelmesi, sadakatsizliğin güçlü işaretlerinden biridir. Sonuç olarak kadının dış görünümüne gösterdiği ani ve açıklanamayan özen, sadakatsizliği işaret eden en dikkat çekici davranışlardan biridir. Zeki erkek bu değişimi görmezden gelmez ama aynı zamanda aceleci kararlar almaz. Çünkü her özen sadakatsizlik anlamına gelmez. Fakat sadakatsizlik çoğu zaman bu tür işaretlerle kendini belli eder. Sadakatsizliğin en belirgin psikolojik işaretlerinden biri, kadının sürekli savunma halinde olması ve en küçük soruya bile aşırı tepkiler vermesidir. Normal şartlarda basit bir soru sakince cevaplanabilirken, sadakatsizlik yaşayan kadın bu soruları bir tehdit olarak algılar. Çünkü içten içe suçluluk duygusu taşır ve yakalanma korkusu agresif tepkilerle kendini açığa çıkarır. Basit bir örnek verelim. Erkek, "Bugün neredeydin?" diye basitçe sorar. Kadın bu sıradan soruya "Ne yani, bana güvenmiyor musun?" diye sert bir tepki veriyorsa, burada normalin dışında bir savunma hali vardır. Psikolojiye göre bu tür tepkiler aslında kişinin sakladığı bir şeyi ortaya çıkarmamak için kullandığı bir mekanizmadır. Bir başka örnek de telefon ya da mesajlaşma konularında yaşanır. Erkek, "Telefonun neden sessizdeydi?" gibi basit bir şey sorar, kadınsa hemen öfkelenir ve "Her şeyimi sorgulamak zorunda mısın?" diyerek çıkışır. Burada mesele telefon değil, kadının içinde taşıdığı tedirginliktir. Stoacılık açısından bakıldığında bu durum kişinin kendi içinde huzursuz olduğunun göstergesidir. Stoacılar suçluluk ve korkunun insanın aklını bulanıklaştırdığını söyler. Zeki erkek bu aşırı savunmacı tepkileri fark ettiğinde hemen kavga etmek yerine sakince gözlem yapar. Çünkü agresif tepki çoğu zaman suçluluğun bir maskesidir. Psikoloji araştırmaları, sadakatsizlik yaşayan kişilerin dürüst kişilere kıyasla daha fazla savunmacı davranış sergilediğini gösteriyor. Bu davranış bilinçaltında yakalanma korkusu ile bağlantılıdır. Kadın aslında karşısındaki erkeğin doğru bir şey sezip sezmediğini anlamak için de bu tür tepkiler verebilir. Somut bir örnek düşünelim. Erkek, "Yarın buluşmak ister misin?" diye sorar.
Kadınsa daha önceden plan yapmış olduğu halde panikle "Benim işim var, neden bana baskı yapıyorsun?" diyerek tepki gösterir. Buradaki sert çıkış aslında gizlenen bir planın varlığını düşündürebilir. Bir diğer ayrıntı da bu agresif tavırların süreklilik kazanmasıdır. Kadın daha önce sakin cevap verdiği basit sorulara bile sürekli sert tepkiler veriyorsa bu durum artık tesadüf değildir. Bu tepkiler içsel huzursuzluğun dışa yansımasıdır. Sonuç olarak sürekli savunma hali ve agresif tepkiler sadakatsizliği işaret eden güçlü davranışlardan biridir. Zeki erkek bu tür işaretleri görmezden gelmez. Sakin, sabırlı ve gözlemci olur. Çünkü en küçük soruya bile büyük tepki verilmesi genellikle saklanan bir gerçeğin habercisidir. Sadakatsizliğin en güçlü psikolojik işaretlerinden biri de gizlilik eğiliminin artması ve şeffaflıktan kaçıştır. Normalde partnerine açık davranan kadın artık küçük detayları bile gizlemeye başlar. Bu durum erkek için mahremiyet gibi görünebilir ama sürekli hale geldiğinde ve açıklanamayan davranışlarla birleştiğinde sadakatsizlik ihtimalini akla getirir. Basit bir örnek verelim. Kadın telefonunu eskiden ortada bırakırken artık sürekli yanında taşıyorsa, bildirim seslerini kapatıyor veya ekranını gizliyorsa bu değişim dikkate alınmalıdır. Telefon ya da bilgisayar üzerindeki bu gizlilik çoğu zaman partnerin merakını engellemek değil, aslında bir şeyleri saklamaktır. Bir başka örnek planlar konusunda yaşanır. Kadın eskiden nereye gittiğini ve kiminle olduğunu doğal bir şekilde paylaşırken artık kısa cevaplarla geçiştiriyor ya da sen merak etme diyerek detay vermekten kaçınıyorsa bu da şeffaflığın kaybolduğunu gösterir. Psikolojiye göre bu tür davranışlar suçluluk duygusunun dışa vurumudur. Stoacılık açısından bakıldığında şeffaflıktan kaçış aslında kişinin kendi iç dünyasındaki dengesizliği gösterir. Stoacılar, hakikat saklanmaz, açıklık erdemin bir parçasıdır, der. Zeki bir erkek bu sözü rehber edinir. Kadının gizliliğe olan eğilimini fark eder ama öfkeye kapılmadan gözlem yapar. Çünkü öfke hakikati daha da bulanıklaştırır. Psikoloji araştırmaları, sadakatsizlik yaşayan bireylerin en sık görülen davranışlarından birinin gizlilik olduğunu ortaya koyuyor. Telefon ve bilgisayar üzerindeki şifre değişiklikleri, aniden artan özel alan ihtiyacı ve partnerle paylaşımın azalması en güçlü göstergelerden biridir. Somut bir örnek düşünelim. Kadın eskiden sosyal medyada birlikte fotoğraf paylaşırken artık bunu yapmıyor ya da paylaştığı gönderileri partnerinden gizliyorsa bu da şeffaflıktan kaçışın bir işaretidir. Burada mesele sosyal medya değil, alışkanlıkların değişmiş olmasıdır. Bir diğer ayrıntı da gizliliğin sadece dijital alanda değil, duygusal alanda da artmasıdır.
Kadın artık hislerini, planlarını veya basit günlük detaylarını bile paylaşmıyorsa bu partnerine karşı kurulan duvarların yükseldiğini gösterir. Sonuç olarak gizlilik ve şeffaflıktan kaçış sadakatsizliğin en güçlü işaretlerinden biridir. Zeki erkek bu davranışları görmezden gelmez ama aynı zamanda ani suçlamalara da kapılmaz. Çünkü hakikat sabırla gözlem yapıldığında kendini gösterir. Sadakatsizliğin psikolojik işaretlerini anlamak hem ilişkiyi hem de kişinin kendi değerini korumanın en doğru yoludur. Bugün sizlerle kadın sadakatsizliğini gösteren 6 yanılmaz psikolojik işareti inceledik. Ani duygusal mesafe, rutinlerdeki değişim, iletişimde soğukluk, görünümde ani özen, sürekli savunma hali ve gizlilik. Bunların her biri tek başına kesin bir kanıt değildir. Ancak bir araya geldiğinde ciddi bir tabloyu işaret eder. Burada önemli olan ön yargı ve ani suçlamalardan kaçınarak gözlem yapmaktır. Unutmayın, stoacılık bize olayları olduğu gibi görmeyi ve duygularımızın esiri olmamayı öğretir. Bu işaretleri fark etmek hem kendinizi hem de ilişkinizi daha bilinçli bir şekilde değerlendirmenizi sağlar. Kadın psikolojisindeki bu küçük ama güçlü sinyalleri okumak sizi yanılgılardan korur ve doğru kararlar almanıza yardımcı olur. Stoacı Yol kanalı olarak sizlere şunu hatırlatmak istiyoruz. Eğer bu videoda paylaştıklarımız size fayda sağladıysa yorumlara Stoacı Yol yazın. Böylece hem bu yolculuğun bir parçası olduğunuzu gösterin hem de sağlıklı ilişkiler üzerine farkındalık oluşturalım. Son olarak şunu akılda tutmak gerekir. Sadakatsizlik ihtimali karşısında yapılacak en büyük hata kör şüpheyle hareket etmektir. Zeki erkek gözlemler, sabreder ve sonunda doğru kararı verir. Çünkü hakikat sabırla bakan gözlere kendini mutlaka gösterir.